Hadi beraber iki bin yirmi beş sonuna not bırakalım. İlk videom güzel olsun istiyorum. Aslında teknik olarak üçüncü ama neyse. Şimdi kendime bir ajanda aldım her sene yaptığım gibi. Ve bu bir dijital günlük olarak kullanacağım zaten YouTube'u. Onun için ilk videomu kendime yapmak istedim. Umarım iki bin yirmi dörtte gerçekleştirdiğin hedeflerine iki bin yirmi beşte devam edersin. Dondu niyeyse. İşte ideal kilona ulaşmış, sağlıklı görmek istiyorum. Anksiyeteni yenmiş ol lütfen. <laughs> Yani bu en önemlisi Ececiğim. Şimdi sana on dokuz tane liste yaptım. Normalde yirmi beş olması gerekiyor biliyorsun. Çünkü o yıl kaça girdiysek o kadar hedef koyardım. Çoğunu da yapardım. iki üç tane kalırdı da. Bu sene zorlamayacağım. Bu sene kişisel gelişim, bu sene ruhani gelişim. Bu on dokuz hedefi yapman gerekiyor. Okuyalım. Kariyerinde kalıcı başarı elde etmek. Yani şu demek, şu an girdiğin bir yol var. iki bin yirmi dördün son aylarında güzel bir kapı açıldı. Bu kapıyı güzel kullan. Bu kapıyla alakalı hata yapmaktan korkma ama öğren. Öğrenmek çok önemli. Çünkü hata yapmaktan çok korkuyorsun biliyorum. Hata yapmadan öğrenemem. Şu ana kadar hep böyleydi. Böyle kalacak yani. Bütün insanlar bunu söylüyor. Birazcık kendini zorlama. Konfor alanı. Azıcık konfor alanı arada iyidir. Bu kariyerindeki kalıcı başarıyı da şu an gittiğin yolda en iyi şekilde olarak, tabii ki mükemmel olamayız. Mükemmel kimse yok. Gittiğin yolda güzel adımlar atarak, iyi şeyler öğrenerek, kalıcı şeyler öğrenerek atabilirsin. iki elli beş kiloya düşeceğim. Kilo verme hedeflerimi şimdiye kadar tamamladım. seksenden yetmişe, yetmişten altmışa gibi. Şu an altmış bir kiloyum. Ve iki bin yirmi beş Aralık ayında ölçtüğümde elli beş kilo olacağım. Daha da düşük olabilir tabii ki. Dişlerim çok şey. O yüzden dişlerimi yaptırmak var. Şuradan rahatsız olduğunu biliyorum. Özgüvenini geliştir bu konuda lütfen. Onun dışında, e, dişlerini yaptır. Yani diş tedavine başla. Bunu yazmamışım. Bunu da yazalım. En önemlisi gülünce aklıma geldi. Çünkü şöyle, şu ana kadar paranı hep çarçur ettin. Kıyafete verdin, kıya-, kitap, kitap önemli bir şey. Kitap çarçur değil ama makyaj malzemesine verdin. Elinde varken defalarca aldın. O yüzden onu yapmıyorsun. Diş tedavine başlıyorsun. E, spor rutini edin lütfen. Bak spor salonuna gidiyorsun, para bayılıyorsun, storyler atıyorsun, pat diye sıkılıyorsun. Bundan sonra yasak. iki bin yirmi üçte düzenli spor yapacağım. Evet. Sağlıklı beslen. Aralıklı oruç yapıyorum. Az bıra- aç bırakıyorum diye fast food yeme. Sağlıklı şeyler ye. Yemek yap. Sağlıklı beslenin yanına yemek yap. Sürekli dışarıdan yiyorum çünkü. Yiyorsun. Kendime böyle başkası gibi konuşmak değişikmiş. Neyse. Düzenli içerik üretmeye bu ilk videon Aralık ayında düzenli içeriğin devamı gelecek. Ve ben eminim iki bin yirmi beşin sonunda güzel bir takipçi listen, güzel arkadaşların olacak.
En az bir sinema filmi, uzun metraj film yaz. Bu çok önemli. Ya aslında yazdığım var, iki tane var. Ama bitiremiyorum. Sürekli bir şey çıkıyor. Düzenli çalışma rutini oluşturup bitireceğim. Para biriktir. Çok önemli. Çok çarçur ediyorsun. Yurt dışı tatil. Arkadaşlarına Prag'a gitmek istiyorsun. Biliyorum. Prag diye de belirteyim. Prag'a gidiyoruz. iki bin yirmi beş Prag yılı. iki bin yirmi beşte özellikle ay söylüyorum. Nisan Mayıs gibi Prag'da video atacağım. Evet. Prag vlogu gelecek. Hadi bakalım. yedi yedi yedi. Ee, Nisan diye de not alıyorum ya da Mayıs. Mayıs'ta oldu içime. Neyse. İngilizceyi tam hallet. Öğreniyorsun. Okey. Bayağı geliştirdin. Tam hallet. Artık iki bin yirmi beş İngilizceyle sorunun kalmasın. Yeni dile geçiyoruz. Fransızcayı yarım bırakmıştım. iki bin yirmi beşte de Fransızcayı güzel öğreneceğim. <laughs> Yani B bir yapacağım. Neyse işte. Ne olursa. Ee, yurt dışında bir sinema okulu istiyorum. Fransa'da veya İtalya'da. İkisi de çok cazip benim için. Polonya'da olabilir, İspanya'da olabilir. Fark etmez. Yani bu beğendiğim okullar arasında bunlar var. Yurt dışındaki sinema okuluna kabul edilebilmek için güzelce çalış, bol bol kitap oku, film izle, yaz. Yeteneğini görsünler ve İngilizceni, yabancı dilini seni oraya alsınlar. Ee, bu sene kırk tane kitap okudun. Az bence. Ve hani bazılarını yarım bırakmak zorunda kaldın. Tam kırk bile etmiyor. Bu kırk kitap, altmış kitap bitiriyorsun bu sene. Sana ceza ek yirmi. altmış kitap bitiriyorsun. Ee, düzgün notlar al. Bazen çok karışık not alıyorum. Mesela bir şey çalışırken bir yerde not tutmam gereken. Bunu hallet. Güzel öğren. Acele etme. Panik yok. No panik. Ay, çok eğlenceliymiş bu iş ya. Ee, düzenli terapiye gitmek. Bu çok önemli. Çünkü anksiyete ve O K B, mükemmeliyetçilik takıntısı, kendi tekrarlayan düşünceler kendi kendine halledemiyorsun. Bir profesyonel lazım. Daha önce gidiyordum sonra ama bir şeyim yok deyip bıraktım. Yapma bunu. Senaryo sat. Allah'ım inşallah bir tane uzun metraj film satacağım bu sene. Eminim, istiyorum ve sinemada izleyeceksiniz arkadaşlar. Kendi evine çık şu an. Kaldığım ev paylaşımlı bir ev. Arkadaşlarımla kalıyorum. Ve kendime ait iki artı bir şöyle bir odaya giyinme odası, çalışma odası yapabileceğim güzel bir eve çıkacağım ve kendim dizayn edeceğim. Ee, on sekizde aşk yok demiş. Aşk yok. İptal. Aşk meselesini kapattık. Sadece kariyer var, iş var, işkoliklik var. You girl. Sen gör dedim. Ben niye you girl? Go girl. <laughs> Yanlış söyledim. Neyse. Boş verin. İngilizcem yok demiştim. Çalışmam lazım. Bu da kanıtı. Ee, düzenli dua et, namaz kıl. Ben hep namaza başlamak istiyorum. Ama bir türlü olmuyor. Neden olmuyor <laughs> bilmiyorum. Hani üşengeçlik bir şeyler engel oluyor. Ama bana iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü dua ederken ve bazı duaları okurken kendimi çok mutlu hissediyorum. Eskiden dini inancım bu kadar yoktu. Hani yine inanıyordum ama bu kadar bağlı değildim. Son birkaç aydır Allah'la aramda özel bir bağ olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu namazla taçlandırmam gerektiğini biliyorum. Yapmam gerekiyor artık. Devam edelim. Ölmeden önce yapılacaklar listesi. Yani ajanda bu şekilde verilmiş. Ben iki bin yirmi beş yaptım.
Ee, iki bin yirmi beşte şöyle ölmeden önceki listemin de bir parçası olarak oyunculuk eğitimi alacağım. Bu sene eğitimlerimi tamamlayacağım. Daha önce almıştım tiyatro eğitimi iki sene kadar. Devam ettireceğim kamera önü için çünkü yapıyorum ve genellikle beğeniyorlar oyunculuğumu, yetenekli olduğumu söylüyorlar hocalarım. Yönetmen hocalarım yani, onlardan bahsediyorum. O yüzden bunu yapacağım. Ölmeden önce en önemli şeylerden biri şimdi iki bin yirmi beşten ölmeden önce döndürdük. Bunun birini iki bin yirmi beşte yapacağım. Bir enstrüman. Gitarım var. Yatıyor evde. Uyuyor şu an odada. Ee, gitarı öğreneceğim bu sene. En azından başlayacağım yani. Bir aksiyon almam gerekiyor. Ve en önemlisi disiplinli olmak. Bu yıl disiplinli olup her şeyi halledeceğim. Gelelim ölmeden önce listemizin en önemli parçasına. Üç çılgınca şey denemek istiyorum ölmeden önce. Biri paraşütle atlamak. Diğer ikisini daha bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Um, şimdi, e, videomuzun sonuna gelirken umarım iki bin yirmi beş daha az gerildiğin, daha az yarı yolda kaldığın bir yıl olur. Güzel arkadaşlıklarına devam edersin. Çünkü çok önemli, çok seviyorum hepsini. Şimdi onları görmeye gideceğim yılbaşında. Böyle arkadaşlıkların, arkadaşların daha güzel anılar biriktirdiğin, o hayalini kurduğunuz ortamlara girdiğin, işte foto, e, ne bileyim etkinlik yaptığın bir yıl olur. Kendine güzel şeyler katarsın. Ay bir, bir duygulandım, niye bilmiyorum. Daha az duygusal ol iki bin yirmi beşte lütfen. Buraya değil, buraya dinliyoruz artık. Umarım anksiyeteni yenersin. Umarım O K B'ni yenersin ve kendinle barışırsın. Hepimizin kendisiyle barıştığı bir yıl olsun. Güzel oldu.